Müteahhit kentsel dönüşümde ek bir bedel talep edebilir mi? Ülkemiz deprem bölgesinde olduğu için birçok kişi kentsel dönüşümden faydalanarak müteahhitle sözleşme akdetti. Müteahhitle olan bu sözleşme binanın yıkılarak yerine yeni bir bina yapılması ve müteahhite belirli bir bedel ödenmesi şeklindedir. Müteahhitler artan maliyetlerden kaynaklı olarak daire sahiplerinden ek bedel talep etmektedir. Daire sahibi de haklı olarak anlaştığı bedelin dışında ek bir bedel ödemek istememektedir. Peki artan bu maliyetler karşısında müteahhit böyle bir ek bedel talebinde bulunabilir mi? Bu sorunun cevabını verebilmek için öncelikle taraflar arasındaki sözleşmeye bakmak lazım. Taraflar arasında müteahhitin ek bir bedel talep edebileceğine dair açık bir hüküm varsa evet, müteahhit ek bir bedel talep edebilir. Ancak sözleşmede böyle bir madde yoksa o zaman ek bir bedel talep edemez. Neden? Müteahhit basiretli bir tacir gibi hareket edecek ve ülke şartlarını göz önünde bulundurarak sözleşmesini yapacaktır. Bu nedenle müteahhit daire sahiplerinden ek bir bedel talep edemez.